Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz elektrolit. Kuşlara elektrolit nasıl verilir? Bunlar hakkında bilgi paylaşımı yapacağız. İlk önce elektrolit nedir, neye ihtiyaç duyulur bundan bir bahsedeyim. Elektrolit kuşların sıvı kaybını geri toparlanmasını sağlamaya, bunun yanında işte düzensiz beslenen kuşların yediklerini ya da ishal olmuş kuşların sıvı kaybını gidermemize yarar. Yani kuş kendini toparlayamıyorsa elektrolit mutlaka vermeliyiz kuşa ki şöyle bir kendine gelsin. Genelde kuşlar sıvı kaybı çok yaşar, özellikle yaz aylarında ve yavru döneminde işte ishal olmuşsa kesinlikle sıvı kaybı vardır zaten arkadaşlar. Bu yüzden elektrolit vermenizi tavsiye ederim. Yavru döneminde de verebilirsiniz yine aynı kuşlarınıza. Bunun haricinde de birçok alanda da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar malzemeler karbonat, şeker ve tuz. Evet, bu üçü var. Bu üçünü kullanacağız. Şimdi kuşları fazla olanlar 1 litre suya birer kaşık çay kaşığında verebilirler. Şimdi bunları verelim. Karbonatımızı açalım. Şimdi bir çay kaşığı karbonatımızı alıyorum. Görüldüğü gibi bir çay kaşığı karbonat. Bunu koyuyorum. Evet. Şimdi bir çay kaşığı şekerimi koyacağım. 1 litre suya birer çay kaşığı. Evet, koydum. Şu anda da bir çay kaşığı tuz koyacağım. Ölçüler 1 litre suya göredir arkadaşlar. Evet. Şimdi zaten dibine çökmeler oluyor. Bunu biraz sonra çalkalayıp eritmesini sağlayacağız. Bu şekilde kuşlarınıza elektrolit verebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.